Hele şükür be Rıfat. Elinden çay içmeyi özlemişiz be.
Rıfat, dönmüşsün kahveye. Bak ben demiştim sana iyi olacaksın diye. Oldun işte. Rıfat dinle beni bak. Babam beni başka bir adamla evlendirmek istiyor. Ben onu istemiyorum Rıfat, ben seni istiyorum. Ne olursun oynadığınız şu evlilik oyununa bir son ver. Dön bana. Yeniden birlikte olalım. Rıfat biliyorum beni hala seviyorsun. Ben de seni seviyorum.
Uzak dur kocamdan. Rıfat hadi sen kahveye geç, ben de geliyorum şimdi. Sen nasıl bir kadınsın? Utanmıyor musun evli bir adamın karşısına çıkmaya? Utanmıyor musun ona bunca acı yaşatıp hala hiçbir şey yaşatmamış gibi davranmaya? Sende bir gram şeref, bir gram haysiyet yok mu?
Ben...
Uzak dur ailemden. Uzak dur kocamdan. Bir kere daha seni kocamın kıyısında köşesinde görürsem, bir kere daha onu rahatsız ettiğini işitirsem, yemin olsun fena ederim seni. Yemin olsun.